Risale-i Nur'dan Rahmet ve Şefkat İlaçları. Müellifi Bediüzzaman Said Nursî. Seslendiren Cumali Uz.
On beşinci nota. Üç meseledir. Birinci mesele, İsmi Hafiz'in tecelli etemene işaret eden فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ayetidir. Kur'an-ı Hakîm'in bu hakikatine delil istersen, Kitab-ı Mübin'in mistarı üstünde yazılan şu kainat kitabının sayfelerine baksan, İsmi Hafiz'in cilve-i azamını ve bu ayet-i kerimenin bir hakikat-ı kübrasının naziresini çok cihetlerle görebilirsin. Ez cümle, ağaç, çiçek ve otların muhtelif tohumlarından bir kabza al, o muhtelif ve birbirine muhalif tohumların cinsleri birbirinden ayrı, nevileri birbirinden başka olan, çiçek ve ağaç ve otların sandukçaları hükmünde olan o kabzayı karanlıkta ve karanlık ve basit ve camit bir toprak içinde defnet, serp. Sonra mizansız ve eşyayı fark etmeyen ve nereye yüzünü çevirsen oraya giden basit su ile sula. Sonra senevi haşrin meydanı olan bahar mevsiminde gel bak. İsrafil vari, Melek-i Ra'd, baharda nefhi sur nevinden yağmura bağırması, yer altında defnedilen çekirdeklere nef'i ruhla müjdelemesi zamanına dikkat et ki, o nihayet derece karışık ve karışmış ve birbirine benzeyen o tohumcuklar, İsmi Hafiz'in tecellisi altında kemal-i imtisal ile hatasız olarak Fatır-ı Hakim'den gelen evamir-i tekviniyeyi imtisal ediyorlar. Ve öyle tevfik hareket ediyorlar ki, onların o hareketlerinde bir şuur, bir basiret, bir kast, bir irade, bir ilim, bir kemal, bir hikmet parladığı görünüyor. Çünkü görüyorsun ki o birbirine benzeyen tohumcuklar birbirinden temayüz ediyor, ayrılıyor. Mesela bu tohumcuk bir incir ağacı oldu. Fatır Hakim'in nimetlerini başlarımız üstünde neşre başladı. Serpiyor, dallarının elleri ile bizleri uzatıyor. İşte bu, ona sureten benzeyen bu iki tohumcuk ise gün aşıkı namındaki çiçek ile hercai menekşe gibi çiçekleri verdi.
Bizler için süslendi. Yüzümüze gülüyorlar. Kendilerini bizlere sevdiriyorlar. Daha buradaki bir kısım tohumcuklar bu güzel meyveleri verdi ve sümbül ve ağaç oldular. Güzel tat ve koku ve şekilleri ile iştihamızı açıp kendi nefislerine bizim nefislerimizi davet ediyorlar. Ve kendilerini müşterilerine feda ediyorlar. Ta nebati hayat mertebesinden hayvani hayat mertebesine terakki etsinler. Ve hakeza kıyas et. Öyle bir surette o tohumcuklar inkişaf ettiler ki o tek kabza muhtelif ağaçlarla ve mütenevi çiçeklerle dolu bir bahçe hükmüne geçti. İçinde hiçbir galat, kusur yok. Ferci'al besara hel teramin futur sırrını gösterir. Her bir tohum ismi hafizin cilvesiyle ve ihsanıyla ona pederinin ve aslının malından verdiği irsiyeti iltibassız, noksansız muhafaza edip gösteriyor. İşte bu hadsiz harika muhafazayı yapan Zat-ı Hafiz, kıyamet ve haşirde hafiziyetin tecelli ekberini göstereceğine kat'i bir işarettir. Evet, bu ehemmiyetsiz, zail, fani tavırlarda bu derece kusursuz, galatsız, hafiziyet cilvesi bir hücceti katadır ki, ebedi tesiri ve azim ehemmiyeti bulunan emanet-i kübra hamelesi ve arzın halifesi olan insanların ef'al ve asar ve akvalleri ve hasenat ve seyyiatları kemale dikkatle muhafaza edilir ve muhasebesi görülecek. Aya bu insan zanneder mi ki başıboş kalacak? Haşa! Belki insan ebede mebustur ve saadet-i ebediyeye ve şekaveti daimeye namzettir. Küçük büyük, az çok her amelinden muhasebe görecek. Ya taltif veya tokat yiyecek. İşte hafiziyetin cilve-i kübrasına ve mezkür ayetin hakikatına şahitler had ve hesaba gelmez. Bu meseledeki gösterdiğimiz şahit, denizden bir katre, dağdan bir zerredir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. yirmi ikinci mektup. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Şu mektup iki mebhastır. Birinci mebhas, ehli imanı uhuvvete ve muhabbete davet eder. Birinci mebhas. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum idfa' billeti hiye ahsen fe izellezî beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim.
Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâsi vallahu yuhibbul muhsinin. Müminlerde nifak ve şikak, kin ve adavete sebebiyet veren tarafkirlik ve inat ve haset, hakikatça ve hikmetçe ve insaniyeti kübra olan İslamiyetçe ve hayat-ı şahsiyece ve hayat-ı içtimaiyece ve hayat-ı maneviyece çirkin ve merduttur, muzır ve zulümdür ve hayat-ı beşeriye için zehirdir. Şu hakikatin gayet çok vücuhundan altı vecihini beyan ederiz. Birinci vecih, hakikat nazarında zulümdür. Ey mümine kin ve adavet besleyen insafsız adam! Nasıl ki sen bir gemide veya bir hanede bulunsan, seninle beraber dokuz masum ile bir cani var. O gemiyi gark ve o haneyi ihrak etmeye çalışan bir adamın ne derece zulmettiğini bilirsin. Ve zalimliğini semavata işittirecek derecede bağıracaksın. Hatta bir tek masum dokuz cani olsa yine o gemi hiçbir kanuna adaletle batırılmaz. Aynen öyle de. Sen bir hane-i Rabbaniye ve bir sefine-i ilahiye olan bir müminin vücudunda iman ve İslamiyet ve komşuluk gibi dokuz değil, belki yirmi sıfatı masume varken, sana muzur olan ve hoşuna gitmeyen bir cani sıfatı yüzünden ona kin ve adavet bağlamakla o hane-i manevi vücudun manen gark ve ihrakına, tahrip ve batmasına teşebbüs veya arzu etmen onun gibi şeni ve gaddar bir zulümdür.
Risale-i Nur'dan Rahmet ve Şefkat İlaçları. Müellifi Bediüzzaman Said Nursî. Seslendiren Cumali Uz.